Burun estetiğinde hastanın nasıl bir burnu istediğini ve doktorun nasıl bir burun yapacağını belirlenmesi çok önemli. Bunun için genellikle biz fotoğraf çalışmaları yapmaktayız. Bu fotoğraf çalışmalarında hastanın işte alnının, çenesinin veya yanaklarının buruna uyumu, başının genişliği veya uzunluğu ve burnunun genişliği veya uzunluğu belirlenebilir. Ancak normal çekilen fotoğraflarda bir limitasyon vardır. Normal çekilen bir fotoğraf iki boyutludur. Üç boyutlu fotoğrafları çekilerek hastanın heykel görüntüsü oluşturularak bunun üzerinde yapılan çalışmalar hem daha doğru sonuçlar verir hem de hastanın burnunu her pozisyondan görmesine olanak sağlar. Yani yandan, çaprazdan, alttan, üstten, tam önden, tam karşıdan nasıl göründüğünü ameliyat öncesinde veya burnu daha fazla kaldırırsak önden nasıl görüneceğini, birazcık daha geniş bırakırsak yandan nasıl görüneceğini ameliyat öncesinde hasta görüp değerlendirebilir. Bu açıdan bizim için çok yararlı bir çalışmadır. Ameliyata ne yapacağımızı daha iyi bilerek gireriz. Hasta da ameliyat sonrasında nasıl bir sonuç elde edeceğini daha iyi bilerek ameliyata girer. Aynı zamanda 3 boyutlu çalışma bize diğer oranları da göstererek hastaya başka bir işlem yapılması gerekip gerekmediğini, örneğin bir bayan hastada dudaklarına bir işlem yapmak gerekli mi veya bir erkek hastada veya bayan hastada çene ucuna bir işlem yapıp yapmamak gerektiğini, yanaklarını yağ enjeksiyonu yapıp yapmamak gerektiğini göstereceği için bizim için çok değerli bir çalışmadır.